Şimdi müellifimiz sevgili kardeşlerim, Tekvir suresinin on beş ila yirmi beşinci ayetlerinde konumuzla ilgili hususları dile getirecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şanını, şerefini, yüceliğini gösteren ayeti kerimeleri bir araya getiriyor müellifimiz. Ve kâle Teala estağfirullah felâ uksimu bil hunnes el cevaril kunnes ila kavlihi ve mâ huve bi kavli şeytanir racim. Kur'an-ı Kerim'in seksen birinci suresi olan Tekvir suresinin on beş ila yirmi beşinci e, ayetlerinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Biz okumayalım. Şifa-i Şerif'in asıl nüshalarında bu yok. Yani ayeti kerimeleri almamış. Yemin ederim geri dönenlere, gezegenlere, <clears throat> bir kısmını gördüğümüz, çoğunu göremediğimiz gezegenlere yemin ediyor Allah Teala. Ve yörüngesinde akıp süpürenlere, muhtemelen burada da yıldızlara yemin ediyor. Bu kapalı ifadeyle. Yörüngesinde akıp süpürenlere, bir takım şeyleri alıp götürenlere ve kararmaya başlarken geceye yemin ederim. Dedik ya, Allah Teala Hazretleri önemli hadiselere yemin eder. Demek ki gecenin kararmaya başlaması hadisesi önemli bir hadise. Gündüzün bitmesi, gecenin başlaması. Allah Teala ona yemin ediyor. Ve nefes almaya başladığında sabaha yemin olsun. Sabah nefes almaya başladığında, yani geceyi geride bırakıp sabah ağarmaya başladığında ona yemin olsun. O Kur'an gerçekten çok şerefli bir elçinin, Cebrail aleyhisselamın getirdiği sözdür. Böyle buyuruyor Allah Teala. Kur'an-ı Kerim benim elçim olan Cebrail'in getirdiği bir sözdür. Bir elçi ki pek kuvvetlidir, pek güçlüdür. Arş sahibinin yanında itibarlıdır. Cebrail aleyhisselam'dan böyle söz ediyor. Arş sahibinin yanında makbuldür, değerlidir, itibarlıdır.
Orada sözü dinlenir. Yani melekler tarafından sözü dinlenir. Ona güvenilir. Çünkü Cebrail aleyhisselam meleklerin peygamberidir. Bunlara Allah Teala yemin ettikten sonra buyuruyor ki, arkadaşınız asla bir deli değildir. Efendimiz'e deli diyorlardı ya hani kafirler. Ya bu mecnun dediler. Ya şu, şu söylediklerine bak ya, bunlar olacak şeyler mi? Mucize istiyorlar, mucize gösteriyor. Sihirbaz bu diyor. Allah Teala hidayet nasip etmezse kalp böylesine kör olur ve gördüğü şeyleri inkar eder. Büyük bir mucize göster, bize bir, büyük bir mucize göster diyorlar. Ne göstereyim? Şu ayı ikiye böl. Yarısı şu dağın şu tarafında, yarısı diğer dağın o tarafında olsun. Allah Teala'dan yardım istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü peygamberler her istediğini yapamazlar. Ya Rabbi müsaade buyur da bunların istediği bu mucizeyi göstereyim diyor. Allah Teala izin veriyor. İşaret buyuruyor Efendimiz. Görüyorlar. Ayın yarısı bir tarafta, yarısı o bir dağda. İnsan ne yapması gerekir? Allahu Ekber deyip teslim olması gerekir değil mi efendim? Yahu Muhammed ne sihirbazsın yahu, hayret diyorlar ya. İşte Allah hidayet nasip etmezse böyle olur. Mecnun bu diyorlar ya. Şu sözlere bak diyorlar. Sevgili kardeşler. Arkadaşınız diyor Allah Teala. Yani o sizin aranızda büyüdü ya. Hani ona el emin diyordunuz ya. Hep ondan söz ederken el emin, güvenilir Muhammed diyordunuz ya. Ne oldu şimdi? Niye güvenilmez oldu? Peygamber olunca niye güvenilmez oldu? Evet. Bunu hatırlatıyor Allah Teala. O sizin aranızda yaşadı, büyüdü, her halini biliyorsunuz. Ona itimat ediyor idiniz. Efendimiz hicrete giderken yanında neler vardı? Müşriklerin kendisine bıraktıkları kıymetli eşyalar vardı değil mi? Kimseye emanet edemiyorlar da ona emanet ediyorlar. Niye? Çünkü o güvenilir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onu böyle biliyorlar, böyle değerli bir insan olarak biliyorlar. Ondan sonra da efendim ayeti kerimeleri yalanlıyorlar.
Evet, yirmi üçüncü ayeti kerimesini okuyoruz. Tekvir suresinin. Andolsun ki buyuruyor Allah Teala, andolsun ki peygamber o elçiyi yani Cebrail aleyhisselamı apaçık ufukta gördü. Cebrail aleyhisselamı asli şekliyle olduğu gibi Efendimiz az görmüştür. Hani bir ilk mir, e, vahiy geldiğinde görmüştü. Bir de bu Miraç hadisesinde onu apaçık ufukta gördü. O peygamber kendisine vahyedileni açıklamakta cimrilik etmez buyuruyor Allah Teala. Yani ben kendisine ne vahyetmişsem onu size bildirir. Bir kısmını saklamaz. Bu Kur'an Allah'ın huzurundan kovulmuş olan şeytanın sözü değildir. Allah Teala böyle buyuruyor. Bu Kur'an benim sözümdür. Şeytanın sözü değildir. Bu ayeti kerimelerde geçen şerefli elçinin Cebrail aleyhisselam değil de Muhammed aleyhisselam olduğunu bazı alimler söylüyor. Şimdi onu göreceğiz. Ona, ona da temas edeceğiz sevgili kardeşler. Şifa-i Şerif'i okumaya devam edelim. La uksimu ey uksimu innehu lekavlu rasulin kerim ey kerimin inde mursilihi. Evet. Okuduğumuz ayeti kerimeler böyle başlıyordu ya, on beşinci ayeti kerime. La uksim. Tekvir suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesinde o Kur'an gerçekten çok şerefli bir elçinin getirdiği sözdür. O Kur'an gerçekten çok şerefli bir elçinin getirdiği sözdür buyruluyor. Bu ayeti kerimede geçen şerefli elçi ifadesi kendisini peygamber olarak gönderen Rabbinin yanında şerefli elçi demektir. O şerefli elçi Allah Teala'nın yanında değerli, itibarlı, şerefli demek. Zi kuvvetin ala tebliği ma hummilehu minel vahiy.
yirminci ayetteki zi kuvvetin, pek kuvvetli ifadesi, kendisine insanlara tebliğ edilmek üzere, insanlara iletilmek üzere verilen ilahi vahyi tebliğ etmekte pek kuvvetli, pek güçlü demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine e, insanlara tebliğ edilmek üzere iletilen, gönderilen vahyi efendim tebliğ etmekte güçlü, kuvvetli olduğunu, bir kusuru, bir zaafı bulunmadığını Allah Teala ifade ediyor. Aynı ayetteki mekin, itibarlı kelimesi, bakınız şöyle, mekinin, ey mütemekkinin, ey mütemekkinil menzileti min rabbihi rafi'il mahalli indehu muta'in sümme, muta'in semme. Allah katında yüce makam ve mevki sahibi demektir. O Muhammed Aleyhisselam Allah'ın katında yüce bir mevki sahibidir. Yüce makam sahibidir. Manası bu. yirmi birinci ayetteki orada sözü dinlenir ifadesi ne demek? Nerede sözü dinlenir? Fis semai. Eminin alel vahyi. Semada sözü dinlenir. Sözünü melekler dinler diye açıklıyorlar. Ona güvenilir ne demek? Kendisine, kendisine verilen vahyi almakta e, ve onu aynı zamanda insanlara tebliğ etmekte güvenilir demektir. Hem Cebrail'den alırken eksiksiz alır, o bakımdan güvenilir. Hem de Allah Teala'dan aldığı ayeti kerimeleri insanlara tebliğ ederken tam manasıyla tebliğ eder. Hani Şiilerin bir iddiası var. Kendisine gelen vahiyleri peygamber, bir kısmını Peygamber Efendimiz söylememiş. Halka söylememiş. Kime söylemiş? Hazreti Fatıma'ya söylemiş. Fatıma'nın Kur'an'ı diye ayrı bir Kur'an'dan bahsediyor. Böyle bir şey yok.
Uydurmuşlar. Söylemek istedikleri şeyleri oraya koymuşlar. Ondan sonra da diyorlar ki Peygamber insanlara aldığı vahyin hepsini söylememiştir. Bir kısmını kızına söylemiştir. İşte o Fatıma'nın yanındaki Kur'an'da vardır. Bu bir iftira tabii ki. Böyle şey olamaz. Ayet-i Kerime ne diyor Peygamber Efendimiz'e? O güvenilir elçidir. Kendisine indirdiğimiz vahyi insanlara tebliğ etmekte cimrilik yapmaz. Tebliğ eder. Çünkü o güvenilir bir peygamberdir. Madem ki güvenilir peygamber, madem ki kendisine gelen vahiyi tebliğ etmekte cimrilik yapmaz, niye saklasın o zaman? Allah Teala söylüyor. Peygamber Efendimiz'i böylesine tezkiye ediyor. Kale Ali ibn İsa ve gayruhu. Tefsir ve kelam alimi var. Ali bin İsa er-Rummani, Hicri üç yüz seksen dört, miladi dokuz yüz doksan dört. Yani bundan bin küsür sene önce vefat etmiş bir alim ve daha başka alimler şöyle demişlerdir. Er-Resulü huna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. on dokuzuncu ayette kendisinden söz edilen çok şerefli elçi diye bahsedilen Muhammed Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam değil, Muhammed Aleyhisselam'dır demişler. Fecemi'ul evsafi ba'du ala hâzâ lehu. Bu ayetin devamında zikredilen, yani yirminci yirmi birinci ayetlerde zikredilen bütün özellikler de Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme aittir. Hani Cebrail aleyhisselama aittir dedik ya, bir kısım zevat öyle söylüyor. Bir kısım alimler de hayır, orada da Muhammed aleyhisselam'dan bahsedilir demişler. Evet. Yani o Kur'an-ı Kerim gerçekten şerefli bir elçinin sözüdür. O şerefli elçi Cebrail aleyhisselam değil, Muhammed aleyhisselam'dır. O bir elçi ki pek kuvvetli, arş sahibinin yanında itibarlı sözleri Peygamber Efendimiz içindir diyorlar. Orada sözü dinlenir, kendisine güvenilir. Yani melekler onun sözünü dinler demektir. Peygamber Efendimiz anlatılıyor oralarda diyorlar. Ve kâle gayruhu, Bir kısım alimler ise ayette sözü edilen şerefli elçinin kim olduğunu anlatırken Hüve Cibril aleyhisselam feterci'ul evsafu ileyh. Ee, bir kısım alimler ise ayette sözü edilen şerefli elçinin Cebrail aleyhisselam olduğunu söylemişlerdir. Buna göre ayetin devamında zikredilen özellikler Cebrail aleyhisselama ait olmaktadır. Demek ki alimler bu konuda tereddüt etmişler. Bir kısmı bu özellikler Hazreti Peygamber'e aittir demiş, bir kısmı Cebrail'e ait demiş. Ve lekad ra'ahu yani Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. yirmi üçüncü ayetteki onu gördü ifadesindeki gören Muhammed aleyhisselam'dır. Miraç hadisesinde e, gören, işte bazıları Allah Teala'dır bu diyorlar. Efendim, bazıları diyorlar ki Cebrail aleyhisselam'ı gördü demektir diyorlar. Ee, Kîle ra'a rabbehu ve kîle ra'a Cibril'e fi suretihi. Muhammed Aleyhisselam'ın gördüğü şey neymiş? Bazılarına göre Allah Teala'dır. Bazılarına göre ise asıl şekliyle gördüğü Cebrail Aleyhisselam'dır. Ve mâ huve alel gaybi bi zanin ey bi müttehem. Tefsir suresinin yirmi dördüncü ayeti kerimesinde geçen o kendisine vahyedileni açıklamakta cimrilik etmez ifadesinde geçen danin kelimesini bazı kıraatlerde z harfiyle okuyorlar. Ve ma zanin diye okuyorlar. Ve ma huve alel gaybi bi zanin. Biz danin diye okuyoruz. Buna göre ayetin manası o peygamber vahyedilen, kendisine vahyedileni açıklama hususunda asla itham edilemez demektir. Zaninin manası o. Yani kimse onu suçlayamaz. Tebliğ etti etmedi gibi suçlayamaz.
Bazı kıraat alimleri efendim z harfiyle okumuşlar. <coughs> Ve min ve men qara'aha bid-dadi fe ma'nahu ma huve bi bahil bid-duai bihi ve tezkiri bi hukmihi ve bi ilmihi. Danin diye dat harfiyle e, okuduğumuz zaman ayetin manası o peygamber halkı hakka davet hususunda Allah'ın hükümlerini ve ilmini insanlara bildirme babında asla cimrilik etmez demektir. Demek ki z ile okursak itham edilemez, kendisine gelen vahyi insanlara bildirme hususunda suçlanamaz demektir. Dat ile okursak e, o cimrilik yapmaz. Kendisine gelen ayetleri ümmetine bildirme hususunda cimrilik etmez demektir. Ve hazihi li Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme bittifak. Bu ayeti kerimede alimlerin ittifakla belirttiği üzere cimrilik etmediğinden söz edilen kimdir? Muhammed Aleyhisselam'dır. Cimrilik etmez.